Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. İsmin alametlerinden üçüncü alamete geldik. En nida'u. Es-salisetu en nida'u. Demek ki isim nida, yani kendisiyle nida edildiğinden dolayı fiil ve harften ayrılıyor. Ve leysel muradu bi duhula harfi nidai. Bu nidadan murad nida harfleri ki ya'dır ve benzerleridir. Bunların duhulu değildir. Çünkü diyecek ki bu ya bazen lafızda harfe de dahil olur, fiile de dahil olur. Sen buradan kalkarsan nidadan harfi nida tutarsan o zaman olmaz. Ve leysel muradu bi duhula harfi nidai. Niçin? لِأَنَّ ya tedhulu fil lafzi ala ma leyse bi ismin. Alama ister harf ister fiil olsun. Yani isim olmayan şeye lafızda dahil olur. Nahne gibi ya leyte kavme burada. Ya leyte harfe dahil olmuştur. Harf temenni. Ela yescudu bak burada fiile dahil olmuştur. Fiil emre dahil olmuştur. Fi kıraatil kisai tabi ela yescudu. Bizde ella yescududur. Bu ela yescudu. Burada ella yescudu bizim kıraatte Neml suresi ella yescududur. Belkıs Aleyhisselam'ın kıssasında geçiyor. Hudhud bunu söylüyor. Ella yescudu lillahi lezi yuhricul hab'a fis semavati vel ard ve ya'lemu ma tuhfuna ve ma tu'linun. Evet. Yani Allah'a secde etmesinler diye. Allah'a secde etmesinler diye şeytan böyle süslü göstermiş onlara yaptığı amelleri. Ya leyte kavmi leyse munadeten hakikiyeten. Bu ya leyte, şimdi bu şerte bunu söylüyor. Ya leyte kavmi leyse munadeten hakikiyeten. Ve yescudu takdira ela ya haulay uscudu. Demek orada diyor ki ya burada munada hakiki değil. Burada tembihtir yani. Bazen diyor ki buradaki ya tembih içindir. Ya da şöyle bir tevil yapıyor. Orada diyor munada, asıl munada mahsuptur. Yani ya haulay mahsuptur. Evet. Belil muradu. Peki biz dedik ki buradaki murad nida harfin dahil olmasıydı. Peki murad nedir peki? Belil muradu kevnül kelimeti munadeten. Kelimenin kendisi yani matlubu nidauhu. Nidası matlub olunandır yani.
Hakikiyeten nahu ya eyyuher reculu. Mesela burada hakikaten munadadır yani bak. Eyyuher reculu munadadır. Ve ya fulu yani ya fulanu ya da ya fuletu bir mana ya reculu. İki manada yapıyorlar bu ya fuluya. Ve ya mekremanu. Ya bu fulu ile mekramanı zikretmesi diyor ki bunlar sadece nida için nidai hastırlar bunlar. Yani bu mekraman, fulu bunlar sadece munada oluyorlar. O yüzden bu iki misali de getirdi. Yani demek ki bu isimler sadece bu nidaya hastırlar. Evet. Bazıları şöyle illet getiriyor. Diyorlar ki munada tevilen mef'ulun bihi tevilindedir. Mesela ya Zeydu dediğimiz Zeydu yani unadi Zeyden. Zeyden bu da mef'ulun bihidir. Mef'ulun bihi de ancak isim olur yani. Evet. O yüzden bu nida isme hastır demişler bazı alimler. Er-rabi'atu el gayrul mevsuleti. Mevsul olmayan. Kel feresi vel gulami. İki misal geldi. Birisi gayri ukala feres, bir de gulam akıllı olanlardan getirdi. Feemmel mevsulatu zaten diyor fakat tedhulu alel mudari'i. Zaten diyor mudari'ye dahil olabilir bazen. Ke kavlihi ma ente bil hakemi turda hükümetuhu velel asilu velel asili ve la zirre'i vel cedeli. Evet. O hakeme atfedelim. Ma ente bil hakemi turda hükümetuhu velel asili ve la zirre'i vel cedeli. Evet. Tabi Cumhur'a göre burada ittiraridir bu elif lamın dahil olması ama İbn Malik'e göre burada ihtiyarıdır yani böyle ihtiyaridir yani. Yoksa diyor şair ma ente bil hakemi el murda diyebilirdi diyor. Evet, şerhlerde öyle diyorlar. Yani sen hükmüyle razı olan bir hakem değilsin demek istiyor. Evet. Bu Ferezdak'a ait bir şiirdir. Beni Azre'den bir adama hitap ediyor. Onu ne yapıyor? Abdülmelik İbn Mervan yanında hicvediyor. Yani diyor sen hükümetine razı olunan bir hakem değilsin. Asil de değilsin. Böyle görüş sahibi de değilsin. Cedel de sahibi değilsin. Yani sen boş bir insansın yani demek istiyor. Evet. Bak burada bil hakemi et-turda. Bak fiile ne olmuştur? Fiil muzariye elif lam dahil olmuştur. Tabi burada İbn Malik'e göre burada ihtiyaren getirmiştir. Cumhur diyor şiirin zaruretine bir ana getirmiştir. Evet.
El hamisetu el isnadu ileyhi. Evet. Ey ilel ismi. O ileyhideki zamir isme gider yani. Ve huve en tensube ileyhi ma diyor sen ona isme öyle bir hüküm nispet edeceksin ki tahsulu bihi el faidetu. Onunla ne yapılıyor? O hükümlen bir fayda hasıl, yani fayda tam bir fayda ne oluyor? Hasıl oluyor. Ve zalike bu isnad fi kumtu. Evet. Ve ana fi kavlike ana mu'minun. Bak burada kıyamı taya isnad ettik. Kumtu. Burada ise imanı eneye ne yaptık? İsnad ettik. Evet. Demek ki buradaki kumtu'daki o ta isimdir. Çünkü ona isnad edilmiştir. Mesela eneye iman isnad edilmiştir. O zaman bu ene isimdir. Yani bu delalet ki ene isimdir yani. Evet. Şimdi bu ismin alametlerini bitirdik. Şimdi faslun alamatul fiili. Fiilin alametleri nelerdir? Bita fealte ve etet ve yef'ali ve nuni akbilena fiilun yenceli. Elfiye'nin beyti budur. Yani fiilin alametlerinden bahsederken. Şimdi İbn Hişam bunu nesr haline dönüştürmüş. Diyor ki yenceli el fiilu, fiil böyle zahir olur. Bir erbe alamatin, dört alametten fiil kasimlerinden ayrılır, açık olur. İhdaha, o alametlerden birincisi ta'ul faili. Evet, fail tasıdır. Mütekellimen kâne, ister o ta mütekellim olsun ke kumtu, bak tu ana yani ben. Ev muhataben nahu tebarekte, yani sen muhatap. Fark etmiyor. İster mütekellim zamiri olsun, ister muhatap zamiri olsun. Es-saniyetu ta'u te'nisi sakine. Sakin olan tenis tasıdır. Nahu kekamet ve ka'adet. Ama diyecek peki mutaharrik olanlar fe emel mutaharriketu fetehtassu bil ismi. O isme hastır. Ke kaimetun mesela. Kaime gibi. Oradaki te isme hastır. Kaim. Evet. O zaman hareke, kaimetundaki o hareke i'raptır. Mesela şeye göre değişir. Amillere göre hareke değişir. Evet.
Ama bazen ta harfe dahil olur. Mesela late, rubbete. O zaman bu hareke bina harekesi olur. Çünkü değişmez. Late, rubbete hiç değişmez. Latu, lati denilmez yani. Ve bihateynel alameteyni bu ta'ul fail ve ta'u teni sakine bu alametlerle rudde ala men za'ame harfiyete leyse ve asa. Asa ve leyse'nin harf olduğunu zamedenlere reddiye olmuştur. O kim demiş? Basrilerden Farisi ve men tabahu. Demiş ki bu leyse ve asa maynafeye ne yapıyorlar? Kıyas ediyorlar çünkü ikisinde de ne vardır? Nefi vardır. Ne oldu? Harf olsun diyorlar. Hayır diyor. Çünkü leyset diyorsun, aset diyorsun. Lestu, asitu, aseytu. لِأَنَ الْفِعْلَانِ يَقْبَلَانِ تَاءَ الْفَاعِلِ وَتَاءَ تَنِيسِ sakine. Evet. Ta tenis sakinete. Ve bil alameti saniyeti fakat ikinci alamet o nedir? Ta tenis sakine. Alamen za'ame mesela küfürlerden Ferra gibi ismiyete ni'me ve bi'se. Evet. Şimdi Ferra diyor ki bu ni'me ve bi'se bazı yerlerde onun üzerine harf-i cer dahil oluyor. O zaman ne olsun? Efendim isim olsun diyorlar. Biz diyor ki o da tevhiddir. Mesela bu şeyi genelde misali getiriyor. Vallahi ma hiye bi ni'mel veled. Bak ni'meye ba gelmiştir. Ama tevil ediyor. Ma hiye bi veledin mekulun fihi ni'mel veled. Orada tevil yapıyorlar. Mesela ni'mel seyru ala bi'sel ayr. Yani ve ni'mel seyru ala ayrin mekulun fihi bi'sel ayru yani. Evet. لِأَنَّهُمَا يَقْبَلَنَ هَذِي تَاءَ فَتَقُولْ ne dersin? Ni'met ve bi'set. Evet. Demek ki bu ne oldu? Fiil oldu bunlar. Demek ki bunlar isim değil. Esah kavle göre. Es-salisatu ya'ul muhatabeti. Kekumi ve bihazihi. Evet. Mesela bu bununla yani rudda ala men kâle ki Zemahşeriye rediye vardır. Ne demiş? İnne hati ve teala isma fiileyni. Evet. Demiş ki bu hati ve teala ismi fiildir. Çünkü لِأَنَّمَا يَقْبَلَانِ يَا الْمُخَاطَبَةِ فَتَغْلُ hati ve teali. فَمَا fi'len. Biz diyoruz ki niye bu ona rediye? Çünkü bu teala ve hati yay muhatabe kabul ediyor. Kabul etmiyor, fiil oldu. O zaman ne oldu? İsim olmadı. Yani ismi fiil olmadı. Evet. Çünkü bunlar talebe delalet ediyorlar. Bir de yay muhatabeyi kabul ediyorlar. Evet.
Er-rabiyatu nunu tevkit şedideten ev hafifeten. Yani şedideten kânet ev hafifeten. İster nunu muhaffefe, istersen müşeddede olsun. Ne o? Le yuscenenne ve le yekûnen. Bak iki nun bir ayete gelmiş. Birincisi nunu tekidi şedide, ikincisi hafife. Evet. Le yuscenenne ve le yekûnen. Evet. Burada demek ki fiil olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz ki zaten bellidir yani. Evet. Şimdi zaten bu alametleri biliyoruz. İsmin alameti, fiilin alametleri. Zaten bu insana meleke oldu mu artık bu alametleri şey yapmaya da gerek yok. Zaten direkt biliyorsun. Evet. Ve emma kavluhu ekailunne ahdiru şuhuda bu feddaruretun. Biri dese ki bak isme nunu tekit gelmiştir. Akaliyune ismi faildir. İsme ne olmuştur? Nun tekit gelmiştir. Sen buna ne diyeceksin? Diyor bu zarurettir. Şiir zaruretten dolayı gelmiştir. Ya da şöyle cevap veriyorlar. Ekailun enedir. Ekailun lakin lakinne gibi, lakin ene gibi. Lakinna, lakin ene. Ekailun ene. Orada hemzeyi ne yaptık? Hasfettik. Tenvile nun bir ara geldi. Birbirine devam ettik. Ekailun ne oldu? Evet. Böyle de cevap verenler var. Ya da diyeceğiz şiirin zaruretten dolayı. Arayte in caat bi umluda mureccelen ve yelbesul buruda. Ekailun ne ahdiru şuhuda. Evet. Erayte ne erayte? Yani ahbini bana haber ver. İncaat hazihi, yani bu kadın bir genç adam getirirse, genç bir taze, daha böyle umlut yani böyle genç, taze birisini getirirse, mureccelen böyle saçı falan taralı, ve yelbesul buruda böyle efendim bürt kaftanlar giymiş birini getirirse, sen der misin ki hadi şahitleri çağır da nikahını yapalım, nikah kıyalım. <laughs> Evet, diyorsam böyle demezsin demek istiyor. Yunkiri vuku'a zalike minhu yani. Yani bu öyle bir şey olmaz demek istiyor. Evet. Şiirin manası hemen hemen bu. Şeyh Halid el-Ezheri yapmış. Yani ahbiri incaat hazi bi şabbin yetezevvecuha murecceli şa'ri hasenil melmesi kel gusni, evet böyle dokunması yumuşak, en naimi kel gusni naimi amirun ente bi ihdari şuhudi li akdi nikahihi aleyhi. Evet. Yunkiri vuku'a zalike minhu. Evet, bunu inkar ediyor. Yani böyle bir şey olmaz diyor.
Şimdi fiilin alametlerini de bitirdik. Şimdi faslun alamatul harfi ve enva'uhu. Harfin alametleri ve çeşitlerinden bahsedecek. İnşallah onu da yarın ne yaparız? Okuruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.